Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Uhu! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Niye iki kere söyledim ben de bilmiyorum. Şimdi o zaman haydi videoya geçelim. Ben söyleyeyim, hadi söyle. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, her cümleden her bir kelimeyi, cümleyi falan üçümüzden biri söyledi. Neyse o zaman haydi başlayalım. Şimdi ilk önce böyle bir şey gördüm. Bu neydi? Aç bakayım abla. Bu şey ya, üstüne bir şeyler sürüyorlar ya, çikolata mikolata. Sürelim mi? Hayır hayır, tamam. Ucunu bölüp ben yiyeyim. Diğerlerini siz yiyin, tamam mı? Böldüm. Çok değil benim tarzım. Bakayım ucunu ben yiyeyim. Alır sen de buraya ye, tamam. Şöyle. Ben sevmedim. Ben yani ama çok tarzım değil. Ben de sevmedim. Bunu 10 üzerinden ben 2 veriyorum. Ben 7 veriyorum. Ben 1 veriyorum. Neyse, diğer bir abur cuburlarımızla devam edelim. Burada bir tane böyle otlu algo diye bir şey var. Bunu bir açayım. Böyle anlamadım ne olduğunu, bir garip bir şey ama. Ben yemeyeceğim ben de. Ben mi deneyeyim? Niye ben? Deneyeceksin abla, hadi dene. Ay, çok kötüymüş bunun tadı, ben sevmedim. Ay keşke ben de yeseydim. Vallahi onu benden önce diyecektim ben yiyebilir miyim abla diye. Evet, diğer bir abur cuburumuz var. Bunu ben açacağım. Diğerine ben açacağım. Tamam. Bu böyle bir tane şey. Çok güzel gözüküyor. Ucunu sen ye, diğer uçlarını da biz yiyelim. Peki. Şöyle. Haribo gibi ya. Ver bakayım. Bunu ver bakayım. Haribo'nun biraz değişik. <gasps> Sevdim ben bunu. Ay yani güzelmiş. Ben de sevdim. 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 100 bin. Abartma ablacığım istersen. Tamam, 10 üzerinden 10 ya, Allah Allah. Şunu da bitireyim ben. Tamam, oldu. Şimdi devam edelim. Bunu ben açıyorum artık. Bu ne ya? O golf mısır gevreği gibi bir şey mi üstünde? Böyle bir şeyler var. Ya bakayım, ben yemeyeceğim. Sevmedim, bu ne be? Mısır gevreğini sanki böğürtlen katmışlar. 10 üzerinden 0. Eksi 0. Öyle bir şey yok. Hayır, bunu ben deneyeceğim. Öf ya, en güzeller ablama geliyor. Bunları da biz deneyelim. Ama bir dakika. Farklı farklı abur cuburları aynı anda yiyemeyiz. Tamam. Peki. Neyse, onları bırakın, ben bunu yiyeyim. Tam da elimde kalsın. Amber bırak ya. Tamam tamam, bırakıyorum, Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bu Haribo gibi, marshmallow gibi ama biraz daha farklısı. Hem çubukta yiyebiliriz. Şuradan minik bir şey vardı bir yerler. Hem de böyle yiyebiliriz ama bence çiğ yiyelim. Olur. Zaten bir sürü var, tamam. Birlikte yiyelim o zaman. Biraz ben yiyeyim.
Aynı. Bence bunun çileklisi gibi bir şey. Ver bakayım şunu. Haribo. Yani öyle bir şey yani. Böyle marshmallow. Bütün jelibonların hali gibi bence. Güzel bir şey. Bütün jelibonlar var. Gibi yani bütün jelibonların marshmallow'su işte, Allah Allah. Emre tam uzatma marshmallow. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama bir garip de 10, evet. 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 5. 10, 7, 5. Evet. Devam edelim. Ben bundan, ben de bundan. Şöyle. Oreo. Oreo gibi bir şey bu. Evet ama ne acaba? Oreo. Oreo ya. Böyle kremalı bir tane bisküvi çıktı arkadaşlar. Şimdi ben yiyorum. Aynı anda, tamam mı? Hadi Emre abla. 3, 2, 1. Kremalı bisküvi direkt bu. Düz evet abla, bu düz kremalı bisküvi. Güzel mi? Güzel güzel. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10. Tamam. Bir sonraki şey abur cuburumuzla devam edelim. Şöyle Cadılar Bayramı'ndan çıkma böyle bir tane şeyimiz var. Kutu halinde. Bence bunlar çok tatlı. Ben bunu deneyeceğim. Bir ben bu şekeri, ben de bu şekeri. Bir de böyle çubuk kraker gibi bir şey var. Bu da benden hep çok seviyorum böyle şeyleri. Şunlar kenarda kalsın. Şimdi devam edelim. İlk önce böyle bir şekerimiz var. Ben bu şekeri deneyeceğim ilk önce. Düz şekerdi ama güzeldi. Tadı sevdim. Bir de bunu deneyelim. Bu o kadar çok güzel değildi böyle. Neyse bu böyle biraz böyle beklemiş gibiydi. Sertti böyle. O yüzden bisküvi gibi olan şeye 10 üzerinden 4, şeker ise 10 üzerinden 6 veriyorum. Şimdi ben şeker deniyorum. Bu bayram şekerlerin Cadılar Bayramı'nda olan hali gibi zaten. Şimdi bunu yiyelim böyle, açayım bir kalıbını. Normal bayram şekeri. Ben de yiyorum. Bu da onun böğürtlenlisi gibi. Bu da onun çileklisi. Normal bayram şekeri yani. Çok da bir şey fark etmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 10 üzerinden yani bayram şekeri olduğu için 10 üzerinden 10 veriyorum. Ben 9. Bayram şekerlerini çok sevmem. Ben söylemiştim. Şimdi devam edelim. Şunlardan devam edelim. 3 tane var. Şöyle bir lollipoplar aldık. Bu lollipopları ben çok merak ederek almıştım. Şöyle. Abla yeşil elmayla değiştirelim mi? Peki. Kirazla değiştirecek olan var mı? Al hadi ben değiştiririm. Şimdi ilk önce ben diyeceğim. Abla hepsi aynı, sadece bence renkleri farklı. Gıda boyası katıyorlar ya, bakayım. Tat bakayım Emre senden. Ne tadı geliyor? Kiraz. Sen ne tadı geliyor abla? Elma. Tamam aynıymış. Hadi 3, 2, 1 deyince ama yiyelim, tamam mı? Zaten küçücük bir şey ağzımızda şey yaparız. Yalıyoruz böyle, yiyoruz. Tamam, 3, 2 ve 1. Ay dur, yiyemedim.
Lollipop düz ya bu. Evet lollipop ama sevdim, böyle farklı bir tat veriyor. Böyle aroması böyle biraz farklı gibiydi. Ben 10 üzerinden 7. Ben 10 üzerinden 9, 10 üzerinden 10. Sevdin mi? Evet sevdim sevdim. Devam ediyoruz. Böyle bir şey var. Ben de deneyeceğim. Öf bana kalmadı. Ne yapalım? Öf ya keşke ablama verseydim de onu bana verseydi. Ne de? Hani demin ben sana vermemiştim ya, sen istemiştin. Sana onu verseydim sen de bana bu abur cubur verirdin. Nereden biliyorsun? Bilirim sen öylesin. Yok vermezdim. Öf ya. Hadi devam edelim. Şimdi bu bunun şekerli hali gibi. Bu da Jessica'da olan da böyle kurabiyemsi bir hava veriyor. Yani böyle bisküvimsi. Şimdi yiyeceğiz. Benimki böyle jelibon gibi yine. Jelibon. Hani böyle göz jelibonlar var ya, oluyor böyle. Onun böyle Cadılar Bayramı'ndan çıkmış hali gibi. Ama güzel yani, sevdim. Ben deniyorum. Güzel ama sevmedim. Düz kurabiye yani. Düz kurabiye. Sadece kurabiye açsam zaten aynı şey olur. Bunu ben yiyorum, bunu ben yiyorum, bunu ben yiyorum. Dur alamadım öf. Amber hadi. Bunu ben, bunu da ben. Ama demin sen yedin. Ama demin de sen yedin. O küçük onu saygıda göster abla. Amber ne alaka? Hadi hadi. Tamam. Seninki de benimki çilekli. Seninki çiçekli limonlu. Değişelim mi? Tamam hadi. Deniyoruz. Bir dakika. Aa. Amber ne yaptın? Abla bir yere düşürdüm ama nereye düşürdüm abla? Öf neyse abla boş ver ya. Nasıl tadı? Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü çok güzeldi. Böyle limonlu bir tadı vardı. Üstünde böyle yaprak gibi şeyler vardı. 10 üzerinden 10 verdim. Yuhu. Evet. Devam. Şimdi bunu deneyeceğiz. Jemi gibi bir şey bu. Deneyelim. Ben denemeyeceğim. Öyle şeyleri sevmiyorum. Ben de. Ben niye yiyorum? Tam ben deneyeyim. Şimdi bu böyle bir tane kek. İçine de çilek sürmüş bir şey var. Belli. Şimdi bunu yiyorum arkadaşlar. Tamam. Ekmeğin arasında çilek gibiydi. Yani böyle bir garip bir tattı ama ekmek arası çileğin böyle biraz daha kuru ekmek gibi hissiydi ama güzeldi, sevdim. 10 üzerinden 5 vereyim. Puan kırdım ama yarı yarıya. Şimdi böyle bir tane kurabiyemiz var arkadaşlar. Küçük çocuklar böyle çok eğlenerek yiyormuş bunları. Böyle paket içinde dinozorlu şekillerde kurabiyeler var ve bunlar çok eğlenceli gözüküyor. Ben bunu deneyeceğim. Amber içinde bir sürü var. Tamam, şöyle açtım arkadaşlar. Şimdi ben bunu yiyeceğim ucuna. Düz kurabiye zaten.
Çok da haklıydım. Çok düz kurabiye. Sevmedim. Sadece şekilleri var ve düz kurabiye. Sevmedim. 10 üzerinden 1. 10 üzerinden 0. 10 üzerinden 1. En azından şekilleri güzelmiş. Neyse. Şimdi böyle bir tane makarnalarımız var. Bunu biliyorum. Noodle. Böyle paketli hali çok güzel. Şimdi yanında fırın gibi bir yer var. Orada bunu yapıp geleceğim hızlıca. Şimdi. Çöz çöz çöz. Çalıştır bir dakika. Biz bunu nerede yiyeceğiz? Tabak nerede? Bir dakika, tabak nerede? Aldım ve bunlara ketçap mayonez falan döküyorum. Ay bir dakika, niye döküyorum ben bunlara ketçap mayonez? <laughs> Neyse dökmedim tam. Şöyle şunu içecek de gelecek. Alayım bunu da bir. Abla içecek de mi içeceğiz? Hayır akıllı. Hadi kaşık almadım. Hadi abla al gel öf tamam. Bir dakika şunu söndüreyim. Bunu da bir koyayım. Ben gelmeden sakın yemeyin. Getirdim. Evet. Şöyle kaşıkları alın şimdi. Aldım. Aldım. Şunu da alıyorum. Biraz ben yiyorum. Ben yiyorum. Ben de yiyeyim. Uzatın. Böyle bir tadın gerçek noodle gibi. Yani zaten noodle da. Evet Emre ne bekliyorduk? Makarna mı? Abla abi duyun ya. Dur atma. Dur koy şuraya. Bunun tadın 10 üzerinden 10. Şöyle sonunu da yiyeyim bir dakika. Güzel. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 9. İçim ısınamadı. Bir puanı ondan kırdım. Amber, Amber. Şimdi içeceklerle devam etmek istiyorum. Böyle gökkuşağlı içecekler bulmuştum ben. Bunlar çok güzel gözüküyordu. O yüzden aldım. Ve içmek de istiyorum gerçekten. Nasıl bir duygu olacağını merak ediyorum. Şimdi içelim şöyle. Ben başlıyorum. Ben içeyim. Ha bu şey değil mi? Hani tatil adalarında falan böyle ananas, böyle mandalina suyu, portakal suyu karıştırıyorlardı. Mojito'nun Sprite'lı ve naneli limonlu haline benziyor bu. İçtim mi? İçtim içtim. Ne doğru, ben de içtim. Ben de içtim. Ama ona çok benzemiyor. Bu biraz daha şey gibi. Kokteyl, evet kokteyl gibi. Kokteyl ve meyve sularını karıştırmış hali gibi ama çok güzel. Abla içme. Denemek için içtik. Şöyle koyalım. Çok içilmiş olan benim. Az, orta. Çok az. Tamam. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10. Evet, üçümüzden 10 olan galiba tek içecek bu oldu. Yani yiyecek, içecek bu oldu. Çok güzeldi. Gerçekten bayıldık. Şimdi şöyle bardakları alalım. Böyle bakın bu muzlu süt galiba. Emin değilim ama çok güzel kalıbı. Bir de o yüzden aldım. Bir de çok güzel galiba muzlu, evet. Şöyle doldurayım. Bakın rengi böyle, o yüzden muzlu dedim galiba.
Ben de süt çok sevmiyorum da. Bu yani sevmedim ben. Siz bakın, ben muzlu karışımlı sütleri sevmiyorum. Ben içeyim. Sevdim be, sevmedim. Orta. Sevdim. 10 üzerinden ne? Ben bir dakika, ben niye puan veriyorum? Ben de sütle karışımları sevmiyorum. Tamam. 10 üzerinden 5, 10 üzerinden 7. Neyse şimdi devam edelim. Şöyle bakın. Ananas. Bu ne? Bak bakayım bu ne? Sprite galiba. Sprite'ın limonlu bir öyle bir şey Allah abla. Ben nereden bileyim? Bu üstünü oku, arkasını oku. Hatta bu ne? Ben söyleyeyim, jelibon gibi bir şey. Şimdi hepsini deneyeceğiz galiba değil mi? Evet, hepsini deneteceğim size. Şöyle dolduralım. İşte asitli gibi bakın, böyle üstünden şeyler falan çıkıyor. Şunu da bir bırakın. Tamam, içiyorum. İlk içeniz ben oldum. Bu şey neydi? Dur diyemedim. Gazlı ananas gibi bir şey yani, bu şey gibi. Evet öyle bir şey. Evet öyle bir şey ya. Ben öyle şeyleri sevmem. İçemedim. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 7. 5, 6, 7. Tamam, şimdi devam edelim. Ben şu yeşil olanı merak ettim. Bu da yine gazlı bir içecek. Şöyle içiyoruz. 10 üzerinden 10, bunu sevdim. 10 üzerinden 7 sevmedim çok. 10 üzerinden 8 sevdim. Ama orta yani. Şimdi bunu deneyelim. Bu çilekli milekli bir şey galiba. Ben çilekli şeyleri de sevmem. Yani çileği severim. Ama böyle içecekleri falan yani sevmem. Hiç sevmem yani. Sevmem. Nefret ederim. Şimdi devam edelim ama bunu umarım güzeldir. Sevmedim. İlk bakayım. Bayıldım. Bakayım. Yani. 5, 10, 0. Bu ne ya? 5, 10, 0. <laughs> Neyse. Şimdi başka içecek bir şey varsa içelim de bir daha uğraşamam. Yok galiba. Şimdi şunları bırakalım. Yiyeceklerden devam ediyoruz. Bunu yanlışlıkla demin açtık galiba. Yine bir yurt dışı şeyimiz. Şu an bizim midemiz çok dolu. Tabii bütün her şeyi bana yedirtiyorsunuz oldu canım. Neyse kar. Tadı güzelse. Tadı çok kötüymüş. Hiç sevmedim. Bir şey verin, içecek verin. Abla iyi misin? Ablacığım, ablan psikolojisi bozuldu. İç şunu. Ay. İç şunu, iç abla. İç şunu, iç, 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 iç.
Ay bu çok güzelmiş. Ay ne? Ya içecek çok güzelmiş. Ay güzel miymiş? Yemek çok kötüymüş. Sevmedim. Sevdim sevmedim. Sevmedim Allah Allah. Tamam. Sonra bir de mavi marshmallow var. Ben yerim. Yine marshmallow. Buna 10 puan vermiyorum artık. Çikolatayı ben alıyorum. Bu Fransa'da falan oluyormuş bu chocolate yani. Çok da bir farkı yok ama bu arada Dubai çikolatası çekti canım. Ne alaka ablacığım? Ya ben bilmiyorum. Çikolatayı açtım böyle Fransa Muransa dedim. Aklıma farklı ülkeler geldi ve aklıma Dubai de geldi. Anladım. Şimdi yiyorum. Niye bize vermedin? Abi biz seni o kadar çok sevdik ya Allah Allah. Ayıp oluyor ama. Abla şimdi istemedin hiç, ben devam edeyim. Tadı da çok güzelmiş, bayıldım. Bir tane daha var mı? Bir de övüyor çikolatayı. Ayıp ayıp. Allah Allah. Güzelmiş ya, ne yapayım, 10 üzerinden 10. Bir de 10 veriyor ya. Şunu da ben yiyeceğim o zaman. Ben ne yiyeceğim, şunu yersin. Ama bak daha cips falan da var. Öf. Şunu yiyeyim bari. Dur bir ben bunu yiyeyim. Bu ne göre bir şeymiş. Çikolatayla bisküvi çok kötüymüş. Ay sevmedim. Hihi. Abla sana hiçbir şey sevmiyor. Neyse ya. O kadar da kötü değil. 10 üzerinden 4. Şimdi bunu deniyorum. Patates cipsi. Lay's gibi. Diğer patates cipsi gibi bir sürü marka yedim çünkü. Başka da bilmiyorum zaten. Nasıl? Bir sürü marka var ya. Unuttum şimdi. Ama bütün markalar benziyor. Yani sevdim. 5, 5. Evet 5. Bunu da ben yiyeyim artık. Haribo'nun iki renkli gibi bir şey. Marshmallow şu. Marshmallow'un. Marshmallow'un. Marshmallow. Bu nasıl bir marshmallow tadını tam böyle anlayamadım ama. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü tadı harika geldi sonunda. Şimdi devam ediyoruz. Patates cipsi ve dondurma var. Dondurma benim favorim olacak galiba. Şimdi cipsleri alalım. Bu biraz acı gibi. Acı ben yerim ablacığım. Acı yerim ben. Bunu ben yerim. Şimdi açıyoruz. Açın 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 açın. Benimki acı gibi. İlk önce ben başlayayım. <gasps> Çok güzel bir cips. Markasına bakmadım. Ne kutusunu açtım. Bu çok güzel bir cips. Ben bakıyorum. <gasps> Gerçekten de harika. <gasps> Bayıldım, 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 bayıldım. Ay ne o kadar övdünüz. Hayatımda en güzel yediğim en güzel cipslerden biri olabilir. Aa!
Çok güzel. Bayıldım, bayıldık. Neyse 10 üzerinden 10 üzerinden 10. Ve 10 üzerinden 10 olan yiyeceklerimizden biri oldu. Zaten bir tane içecek aldı, bir tane şey aldı. Şimdi bunlar galiba dondurma. Evet, dondurmaymış. Bir anda döküldüler. Ama çok güzeller yani. Güzel gözüküyorlar. Şimdi külah al, külah. Aa, bir şey yaptım. Burası Toca Boca olabilir her şey. Şimdi o yüzden kaselere koyup şeylerle yiyeceğiz. Kaşıklarla yiyeceğiz. Ben bir yıkayıp geleyim ben hemen şunları. Ve kaşıkları yıkadım. Şöyle geri alalım. Şöyle şimdi yiyelim. Bu böyle karışık gibi. Ben çikolatalı böyle bir tane yarısını alayım. Alayım. Şöyle alayım. Bir dakika. Kaşığımı düşürdüm. Ember al bul o kaşığı, Allah Allah, neyse. Sevdim böyle paket dondurmaları zaten paket dondurmalarına benziyor. Çünkü paket dondurması abla. Haklısın. Özür dilerim, video devam ediyor. Haklısın neyse. Ben şimdi bunu deneyelim. Ha, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10. Ben sade sevmem. Ben yiyeyim. Ben de yerim. Bir dakika alayım. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10. Çikolatalı benim. Öf, abla ben tek yiyeyim mi? Abla abartma istersen. Ne bileyim Amber. Ben çikolata yemeyeceğim. Canım istemedi. Ben yiyeceğim. Güzelmiş. Bakayım. Size çikolatalı her şeye bayılıyorum da. Sevdim. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 9. Sevmedim çikolatasını. Amber çikolata sevilmez mi? Şimdi neyse arkadaşlar burada başka bir dondurmalarımız var. Bir dakika bunlar ne? Ha böyle bir kurabiye gibi şeyler mi? Bunları da yiyeceğiz yani. Şöyle bir bunun içine bir koyalım. Şöyle şimdi yemeğe devam yiyelim. Bir dakika. Şimdi böyle bunu ellerimizi direkt alabiliriz. Şunları bir koyalım. Temizleyeceğiz bunları da. Şimdi bu bir tane bir tane yiyelim böyle. Böyle bir dakika yere düştü bu yanlışlıkla. Pardon. Bir tane alabilsem ve çikolatalı. Kurabiye jelibon tarzı bir şey ama çok da böyle çıkartamadım. Ver bakayım. Şunu ben yiyeyim hadi. Güzel. 10 üzerinden 10. 5. 5. Yani tamam güzel değil ama sevdim yani. Böyle kötü bir şey de değil yani. Tamam yani biraz böyle garipti tadı. Ben çok ısınamadım diyelim yani buna. Çok ısınamadım evet. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.